Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Mahur'um. Var mı ağrın sizin yavrum?
Biraz.
Ah, ah kıyamam ben sana.
Maraşlı burada mı?
Değil. Gitmesini söyledim ona. Bir daha da gelme dedim.
Baba.
Hiç kusura bakma kızım. Bütün olanlar Maraşlı'nın kabahati. Bir de seni koruyacaktı güya.
Korudu.
Korudu. Bu mu korumuş hali?
Baba bak hiçbir şey bilmiyorsun sen.
Ben öğreneceğimi öğrendim kızım. Hadi şimdi sen bunları takma kafana. Dinlenmene bak. O Maraşlı'nın bir daha senin yanında yeri yok. Tamam mı? Hadi biraz uyumaya bak. Toparla kendini. Tamam mı yavrum? Ben biraz dışarıdayım. Bir hava alayım.